Of tamam. Ay herkes uyuyor ya. Birazcık meyve suyumu içsem. <clears throat> Bak, ama ilk önce tarihine bakayım. Annem öyle öğretmişti. Ay tarihi geçmiş. Of. Ay tarihi geçmiş. Acilen gitmem gerek. Tamam neyse. Of artık umursamıyorum be. Artık umursamıyorum. Hadi bakalım. Şimdiki. Burada neler karıştı? Bunu alayım. Aa köpek. Köpek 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 köpek. Ay seni geri koyayım. Bir de ben neden bu kulaklığı taktım? Ay telefonu alayım. Alalım alalım. Oturalım. Aa bunda şifre var. Yükleme şey var ya. Of annem uyanacak, ne yapacağım? Of çok sıkıldım. Mumlar da yakılı. Ay, midem bulanmaya başladı. Aa, midem bulanıyor. Anne. <laughs> Anne.
Aa, ne oldu kızım? Ne duymadım. Sabah akşam akşam uyandırdın. Sabah olacak zaten birazdan.
Anne midem bulanıyor midem.
Gel bakalım. Şeye gidelim salona. Otur bakalım. Ne oldu anlat bakayım. Nasıl oldu? Ne içtin, ne yedin, ne yaptın gecenin saat 12'sinde yine birinde?
Birazcık acıkmıştım. Birazcık içecek içeyim dedim. Sonra aklıma <clears throat> meyve suyu içmek geldi. Sonra birazcık denedim hafiften.
Tarihine baktın mı?
Baktım sonra ama birazcık denedikten sonra tarihi geçmiş.
<sighs> Kızım, ben seninle kaç defa konuştum? Bana sormadan hiçbir şey içme diye. Yeme diye.
Anne çok acıkmıştım. Çok içecek içesim gelmişti. Ne yapayım?
Ama kızım beni uyandır, tamam kızmayacağım uyandırmana ama beni uyandırman lazım. Bak gördün mü? Şimdi hastaneler de belki kapalıdır, eczaneler de kapalıdır belki. Araştıracağım şimdi. Bir de kameralardan bakacağım. Başka ne yaptın?
Başka bir şey yapmadım.
Köpüş bak söyler bana. Ay, ay köpüş diyorum, vanilya.
Köpüşü sevdim sadece.
Üf, beni de taktırdın şeye.
Ne var onu köpüş diyorum. Çok güzel adı. Köpüşü ben.
Galiba mide bulantın geçti.
Anne kusacağım sanırım.
Öf, tamam otur şuraya otur. Bak sinirlerim tepeme çıktı yine senin de. Güldün mü sen, ağladın mı? Bu ne?
Bilmiyorum anne.
Ter içinde kaldım. Ben kamerada baktım canım benim. Köpüş bile söylemedi. Yazıklar olsun köpüş. Uyan. Otur şuraya. Ay, sinirim bozuldu bir dakika. Oyun dursun. Ah. Otur şuraya Vanilya. Sana da kızdım. Aramasın kimse beni. Bakıyorum sen köpüşü de sevmişsin, benim telefonumu da açmışsın. Bakıyorum eczaneye mi gidelim yoksa doktora mı?
Eczane en azından doktor iğne serum takmaz.
Doktora gideceğiz, iğne yapsın sana.
Yok yok anne, ben öyle demek istemedim yani. Doktor yapmaz zaten, bir şeyim yok ya.
Belki zehirlendiysen tarihi geçmiş diyorum sana, tarihi. Şimdi git babanı uyandır, görsün hepsini, sana bir kızsın.
Seni uyandıralım.
Uyandıracağım. Baban direkt seni doktora götürecek. Doktordan sonra iğne yiyeceksin yani. Beni biliyorsun. Ben yine de sakin kadınım. Sus orada otur.
Zaten susuyorum ben.
Anne cevap verme.
Vereceğim.
Üf, tamam. Uyan. Uyan.
<laughs>
Uyan. Bey.
Bey. Ne oluyor?
Ben sana anlatayım. Bak videoları seyret. Hepsini video çektim. Bıtı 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 bıtı.
<gasps> Nasıl?
Bir sonra.
Nasıl ya? Nasıl ya? Kızımız bizden habersiz nasıl böyle bir şey yapar?
Ya bir de ona düşün, doktora gideceğiz. Doktora götüreceğim onu. Doktora götüreceğim.
Tamam gidin siz. Ben uykuma devam edeceğim.
Sen de geleceksin küçük adam.
Hayır. Of. Ne oldu annem? Babam bana kıyamadı değil mi?
Yok.
Kızım birazcık kıyamadım ama anne zorluyor. Anne dedi, ben de işte ne diyorsa yapıyorum. Ne yapayım? Bu yüzden mecbur seni doktora götüreceğim.
Hazırlanın. Beni duyun. Ben bu evin en büyüğüyüm bir kere. Benim sözüm dinlenmektedir.
Anne yürü. Babam en büyüğü. O kraldır kral.
Sus sen. Sus sen. Baban kıyamadı diye şey yapma, sus. Hazırlanıyorum ben. Geçin şuraya. Cezalısınız. Ya vanilya da geliyor. Vanilyanın da içinde parmağı var sonuçta. Allah.
Arabaya biniyor muyuz?
Hayır, ben üstümü değiştireceğim. Güzel giyinmem lazım.
Ay doktora gidiyoruz alt üstü. Orada yoksa beğendiğin biri mi var?
Kızım seni döverim.
Tamam.
Bak annenle düzgün konuşmayı öğreneceksin.
Hı hı, öğrencim. Hı hı.
Bak şeytan diyor ki götürme diyor, ölsün diyor. Neyse. Bakmayın arkadaşlar. Bunun part 2 gelecek. Bence gelmez. Benim arkadaşımla biliyorsunuzdur. Birlikte gelecek o video. Görüşürüz.
Görüşürüz.